Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi dereceli maç atacağız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar <clears throat> oyun yeni sezon geldi. O yüzden yani rütbeler başa döndü. Biraz şeyini sevmiyorum. Full bot oluyor arkadaşlar bronz rütbesinde. O çok şey oluyor ya.
Oyun başlasın.
Çok kötü bir şey.
Takımlar inişe geçti. Bakalım nereye inecekler.
Hemen vurup kaçıyorlar şerefsizleri. Bakın yere bak mesela. Aa, şu çok güzel, dur. Hemen yel değirmenine gidiyoruz. Burada bayağı loot var. Bayağı güzel loot var. Yani şu an kimse gelmiyorsa, yani burası boş olsa ki bilmem olur mu? Bayağı iyi bir loot toplarız buradan sonra gidip ortada kalabalık yerlere bayağı bir kişi de öldürürüz. Bu arada arkadaşlar yeni sanırım yeni güncellemede mi gelmiş? Çok güzel bir şey bu. Oyuna başladığımız zaman da Uzi veriyor ama Uzi de pek iyi değil. Neden? Çünkü arkadaşlar Uzi 16 mermi. Sıkıyorsun tamam. Eğer normalde 35 ya da 40 mermili olsaydı çok daha güzel olurdu ama Uzi'yi ben pek sevmiyorum arkadaşlar ama yine de güzel bir özellik olmuş getirilmesi. Teşekkür ederim buradan Free Fire'ın yapımcısına. Şimdi o Azrail sopası, bakın arkadaşlar, bu size çok tavsiye ederim. Oyunun en iyi bence sopası. İkincisi de bence şey ya. Şu şey var ya, dur şunu değiştir ya. Heh. Neydi adı onun? Aha bak demiştim hani boş değil. Yine birisi var orada. Gel lan buraya bakayım. Bekleyin. Buradan geçti az önce. Şöyle gitsek görür müyüz abicim? Muhtemelen buraya doğru indi. O ne? Ha, araç bu. Güzel alan. Şu an biz alanda mıyız? Yok, dışındayız. Alan şey olmaya başlayınca arabadan gideriz de. Asıl soru şu. O adam nereye gitti la? Az önce buradan geçmişti ya. Tabii botu hepsi. Kayboluyor bir anda, ışınlanıyor. Bana bir vursun hemen geberteceğim. Elimdeki neydi ya bu? Aa, bu bomba silahı doğru. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Yani iki vuruşta gebertirsiniz bomba yani. O kadar iyi. Bu da arkam yeni güncellemeye uygun olsun diye Cadılar Bayramı şeyini yaptım. Kostümünü giydim, yani komple setini giydim. Yani bayağı güzel. Bu da Uzi'nin de deseni var. Ücretsiz geldi. Bayağı iyi deseni.
Ama Uzi'yi kullanmayı çok tercih etmiyorum. Dediğim gibi. Of ya, buradaki adamı kaçırdık da dur. Şu pompalı yerine de birini aldım çünkü pompalıları pek sevmeyen biriyim ben. Aha, alan daralıyor. Peki o araba neredeydi? Haritadan gözüküyor normalde. Ha, şurada hemen. Şu taraftan gittik mi? Burada. Hı. Bu arada bizim kartımız ne arkadaşlar, bakayım. Aa, pençe, tamam, güzel. Pençe kartı iyi midir? İyidir. Ama eğer ölsek şey olacak. Kaybolacak o. Bölge şimdi küçülüyor. Bir dakika, biz hangi yöne doğru gideceğiz? Şuraya doğru. Ha. Şimdi bu, o arkadaşlar bu arada bu araba Porsche galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Porsche bu. Evet lan, Porsche'un bayağı iyi modellerinden. Bu 100 kilometreyi geçer mi? Geçer oğlum, bu 200 de yapar ha. Neyse, hızlıca bir alana girelim. Boş konuşmayalım. Alana girince zaten bayağı bir kişiye gireriz. Şu an neye gidelim? Şuraya gidelim. Ben adı neydi ya, bakayım. Ha, Luna Park. Doğru. Adı üstünde Luna Park kardeşim. Şurada bir frenleyelim. Tamam. Burada biri vardır ya. Vardır ha. Şu an Winnie'yi kullanmak istemiyorum. Winnie gelince aklıma şey geldi. Willy, Willy. Aha. Dedim. Biri var. Şimdi. Lan buraya. Kardeşim beni fark etme. Kaçıyorsun. Ya bu yakın mesafe mi? Bekle. Yakın mesafe olması kötü aslında ama. Kullanır mıyız? Kullanırız aslında. Burada biri var ama vuramıyorum çünkü yakın mesafe. O zaman ben de bunu alayım kardeşim. Oo, bayağı kişi sıkıştırdı daha, dur. Evin içine girmem lazım benim. Demiştim burası kalabalık olur diye. Dur bir dakika, çık şuradan. Aha bak, orada biri var. Tamam. Onu kim öldürdü? Bu öldürdü. Sen gel bakalım. Tamam, bu öldü. Bu bot işte, bak vuruyor. Daha vurmadan bile kaçıyor hatta ha. O bile sinir bozucu. Tam bir şerefsiz bot. Lan şerefsiz gel lan buraya. Oğlum bak. Bak.
Double kill.
Kaçıyor sadece. Al sana tam bir şerefsiz modu. Modlu bir şey. Şimdi Winnie bayağı iyi arkadaşlar aslında ama.
Bak iki vuruşta öldürüyor. Dediğim gibi. Gel oraya sen. Ne oluyor lan? Biraz hile.
Quadra
Öldü.
Dörtlü
kill.
Sen neredesin?
haklama. Takımın yakıyor resmen.
Ne oluyor? Ya bunu sıkamıyorum. Hile mi var kardeşim? Herhalde bir şey var ya. Bug mı? Niye sıkamıyor lan? Neyse be.
Dominating.
Sonunda öldü. Geberdi. Tamam, burada bir var. Tamamdır.
Unstoppable.
Güzel, 6 killimiz oldu. Son 35 kişi kaldı. Var ya ben bu miniyle maç sonuna kadar devam ederim ha. Ya maç sonunda şurada birini öldürsem var ya bayağı havalı olur. Burada birisi kaldı mı? Herhalde kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi nereye gitsek? Aslında geçit kapısı bayağı iyi olur ha. Evet, sağdaki yolumuz geçit kapısı. Geçit kapısı nereye doğru, bir dakika. Ha, direkt dümdüz şuraya doğru. Bu araba da bayağı havalı ya. Tam bir Porsche. Adı üstüne kardeşim. Porsche nedir? Bana göre dünyanın en iyi arabası. Ha. Şuradan geç. Ha, şimdi bir soru. Buradan geçersem nehre batar mı? Bazı arabalar ya batmıyor. Ama ben yine de şimdi söyleyeceğim, batmadı. Ya Free Fire'ın özelliği bu. PUBG'de hemen sakin düşüyor ama Free Fire'daki de sular da alçak ya hepsi ondan. PUBG'deki bildiğin derin. Oo, güvenli bölge küçüldü bile. Hemen gitmemiz lazım. O zaman iptal o iş. O zaman şuraya doğru git. Tamam, küçüldü. Keşke baştan beri burada kalsaydık la. Başta burada değil miydik diye hatırlıyorum. Buradaydık ya biz. Gidelim şuraya. Ne? Tamam. Lan orada da var. Yanlış görmedim değil mi? Var, evet. Vuramadım da he. Kaçıyor. Allah. Bak bir sürü kişi kaldı ama hepsi bot, o yüzden beni öldüremiyorlar. Botlar zaten sadece gıcık etmek için yapılmış oğlum.
Rampage.
Hiçbir şey öldüremiyorlar. Bak şurada bir ses var. Aa, ne var bot? Vuramadım lan bu. Valla vurdu anda geçiyor. Tam bir bot.
Tamamdır, bu da öldü.
Efsane gidiyoruz. Takımın haklama serisi alev aldı.
Tamam. 9 kilim var, süper. Son kaç kişi kaldı? 20 kişi, beni saymasa tabii ki de ben kendimi mi öldüreceğim? <laughs> Bomba lan. Bak tam bir bakıyor bakıyor kaçıyor.
Killing spree.
Ama sonra zaten gebertmiş oluyorum. Süper,
Killing spree.
böyle var ya, benim 20 kilim olacak maç sonu oğlum, herkes salak gibi bakıyor bana. Öyle. Al.
Killing spree.
Ama öldürdüm, süper. Adam bunu toplamıştık. Aa, drop düşmüş la. İnşallah şu M246 çıkar ha. Sınırsız mermi. Ya kardeşim SVD olmaz ya. Bu bile daha iyi ondan. Win 14 daha iyi. Hadi. O GK 16 kişi nerede la, öldüreyim. Oh, bir anda korktum ha. Nerede lan?
Zafer alevlerin içinde bekliyor.
Ne? Oo tamam, dur dur, çok az kişi kaldı. Alakası kaldı. Böyle aklıma. Eyvah, eyvah, eyvah. Kaçıyor. Kaçıyor. Bir de vuramıyor. Kim öldürdü onu? Herhalde birisi daha var. Evet.
Killing spree.
Beni görmedi. Bu gerçek oyuncu olabilir. Ama zaten en az altın rütbesine kadar full şey oluyor ya. Full botlar. Bu adam buradan sonra da araba kullanmak istemiyorum. Bu gerçek mi? Değil. Hemen öldüm. Hadi oğlum, çıksana şunu. Sağ bir sol vuruyor. Kaçıyor ya bu. Çeksene. Evet. Koşuyor oğlum. O vursana ya. Tövbe ya. Vuramadım. Nasıl alana gitmeliyim oğlum, güvenli bölge küçülüyor. Bir görsem var ya geberteceğim onu. Bir görsem geberteceğim şimdi. Ne? Şuradan geberteceğim. Büyük kupaya bak. Kupa kazanacağız. Lan şarjım azaldı, bir dakika. Tamam. Ah! Sonunda buldum kupa. Ah! Sonunda be. Allah'ım rahatladım ya. Bak bir türlü ölmüyor. Tam bir bak. Arkadan da bir sürpriz çıkar. İlk önce ben uzak.
Ben de iki kişi. Nasıl öldü pardon arkadaşı
Harareti hissediyor musun? Bu arena çıldırdı.
Evet. Beni sıkıştırıp duruyorlar. Nerede? Orada mı? Sen de gel lan. Bu da geberdi lan. 16 kişi kaldı. Var mı lan bana yanmak ha? Bir kalan 3 kişi. Gelin gelin. Bayağı yer kasıyor. Son kalanı bunu öldüreceğim demiştim ya. Bunları öldürsem bayağı güzel olur. Ama nerede? Aha, gel seni bununla öldüreyim kardeşim. Gel. Gel. Al bismillah. Acaba? <laughs> Al. Kovalamacı yapıyoruz yani. Ebelemece oynuyoruz. Oğlum bıraksana artık da, koşup duruyor salak gibi. Geberecek. Ne haber bro? Seni gebertmeye geldim. İyi misin? Bak. Bir daha koşarsa geberteceğim bunu yüzünden ha. Uğraşamam. Ne haber bro? Ah, geberdi. Son kalan.
Killing spree. Çatışma ortalığı kasıp kavuruyor.
Hadi.
Nihai şampiyonun taç kapışmasına az kaldı.
Yes! Kazandık. 18 kill'le boyahladık ve alev kupayı kazandık. Süper. Bakayım inşallah bronz 1'e geçmişiz. Aa, tamam. Bakayım bak 18 kill 1000 4878, hayatta kalma süresi 13 dakika, süper bu arada. Hemen bir lobiye bakak. Oo güzel. Bronz 3 geçtiğimiz için bana derece ödül verdi. Başka ne var? Mağazada bir şey var mı? Bu ne? Ha tamam, bu biliyorum, elması bu. Aa, buradan yine ödül. O bir dakika, bu şey değil mi? Oo. Bak bu da set. Bunu kullansam mı? Vallahi bilmiyorum. Bir dahaki bölümde belki kullanırım. Bir de bir şey daha bakmak istiyorum. Yoldaşı yükseltmek için ne gerekiyor? 750 Free Fire parası ama gerek yok. Ben şu an para bekleyip ne alacağım söyleyeyim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Ön ayar yoldaş. Şu an 5000 var tamam mı? 10.000 biriktirip şey alacağım. Yeti almayı düşünüyorum. Baya güzel değil mi abi? Yakıyor. Ya da karakter. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Selametle. Bay bay.